Chicken parmesan gelecek şimdi.
Chicken parmesan.
Ana yemek olarak başka alternatif sunmuş muydunuz Gülşah? Ya da kendisinin ilk menüsü bu muydu?
Hayır yok, ilk menüsü daha basit bir menüydü. Sonradan değiştirdi bunu.
Ha.
İşte o kadar konuşmaması gerekiyor demek ki.
Daha basit bir menü.
Bundan
Anladım.
Yani.
Neydi merak ettim.
daha basit. Bundan daha.
İçi garnitür ve patates püreli fırında kaşarlı köfte.
Peki.
Hmm.
Dün, dün köfte yaptı diye aynen öyle.
Çok basit. Her hafta yapılıyor. Hı hı.
O kadar şey söylediniz.
İşte sen sunmuşsun onu, çok basit dedin de senin şeymiş o alternatifin. Zaten sen istemişsin onu yapmak, değiştirdiniz herhalde değil mi? E tabii.
Bu da basit bir yemek zaten.
Bu zaten çok basit.
Tavuğu al, aç.
Yanında sadece tavuk yok. Pilav ve Brüksel lahanası var.
Basmati. Basmati yapmışsınız. Basmati.
Basmati hiç e, şey
Garantili pilav.
Aynen öyle. Ne kadar su
Tane tane olacak.
ben de hiç basmati sevmem mesela.
koyarsan koy garanti.
Böyle baldo pirinçten pilav severim. Daha lezzetli olur bana göre.
E tabii.
E tabii onun çok lezzeti yok.
Bu daha ba, ba,
Nişastası falan.
Evet.
O da
Davet sofrasına basmati pilav uyar ve basmati pilav çok sağlıklıdır,
basmati'nin tadı yok, lezzeti yok. İçerisine safran koymuş.
Nereye biliyorum ben sürekli yiyoruz da nereye basmati
şekeri azdır. Evet ve safrana da basmati pilav yakışıyor.
Yani buraya buraya sağlık tartışmaya gelmedim ben.
pilav nereye uygun olur? Davet sofrasına mı dediniz?
Nasıl nereye? Evet.
E, basmati pilav daha bu sene ünlendi. Daha
bu sene mi?
Siz bu sene duymuşsunuz.
bismillah.
Yok canım.
Yok yok gerçekten.
Yok
Bu
Zuhal Hanım.
Aydancığım.
sene hayır hayır şöyle.
Zuhal Hanım bana
Bakın ben
Yıllardır var.
e, pirinç çeşitlerini sayabilir mi
yıllardır kullanıyorum.
Pirinç
arkadaş?
Yok hayır ben biliyorum
çeşitlerini sayabiliriz.
Yasemin kokulu, siyez.
siz merak etmeyin.
Siz sadece baldo ve Osmancık biliyorsunuz.
Hayır insan dinlemediği için hayır ben şunu söylemek istiyorum. Bu sene o kadar çok revaçta. Şu an bu sene çok patladı.
Yok, son beş altı yıldır çok revaçta. Özellikle
Hayır bu sene
Evet.
spor yapanlar için.
çok farklı. Evet benim eşim yani on senedir fitness yapıyor. Profesyonel fitness yapıyor benim eşim.
Aa ne güzel.
Ve ben biliyorum yani ne
İşte eşinizden dolayı bir
Bir de kolay
olduğunu.
senedir biliyorsunuz.
pilav salma yapıldığı için
Peki.
Eşiniz Allah'tan fitness yapıyor, yoksa
kavrulma yok, kolay yapılıyor.
on senedir yapıyor diyorum.
basmatiyi bilemeyeceksiniz.
on senedir yapıyor diyorum. Siz bence öğrenin. Daha şeye gavurdağına gavurdağ diyen, çöreğe çörek diyen birisi.
Ben size dedim ki bazen dilim sürçebilir.
Bana mı burada şey yapıyor? Ya sürçebilir değil,
İnsanlık halidir.
Dil
sürtebilir.
Burada
sürçmesi o ayrı da.
Ne?
Zuhal Hanım burada diksiyonumuza mı bakılıyor, yemeğimize mi?
E buyurun.
Ona da tabii dikkat edelim tabii ki tabii ki ama bazen evet yanlış telaffuz.
Her şey bakılıyor vallahi, kusura bakmayın. Yo öyle.
Yanlış telaffuz etmek o. Dil
Hayır.
Evet.
Ama bazı yörelerde de yani
sürçmesi değil.
Tabii ki de
söylemler farklı olabiliyor, çıkabiliyor kelimeler.
Olabilir, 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 olabilir.
Şive kayabilir tabii.
Tabii şive farkı olabiliyor.
şive kayabilir.
Ama şive başka bir şey, telaffuz
Şive farklı. Evet.
Yanlış kullanma farklı.
Yanlış
başka bir şey.
Siz Türkçe
Pardon.
telaffuz farklı bir şey.
öğretmeni misiniz?
Hayır ben Türkçe öğretmeni değilim. Güzellik.
Ee, belli. Sadece güzelliğiniz önemli.
Ama Türkçe öğretmek için Türkçe öğretmen olmaya gerek yok ki.
Peki. Siz yarın göreceksiniz. Siz yarın göreceksiniz. Türkçe öğretmen olmaya gerçekten gerek yok yani.
Şimdi bakın ekrana çıktığımız için bakın ben bir
Anlamadım.
Siz de çok.
daha söyleyeyim. Diksiyon, artikülasyon, telaffuz, gramer, şive birbirinden farklı şeyler.
Farklı şeyler. Evet.
Ya onları hep bazen birbirine karıştırıyoruz. Şimdi de biraz karıştı. Dil sürçmesi de bambaşka bir şey. Olabilir tabii ki ama yani yanlış da yanlışla devam edilmesin.
Evet.
Zaten birçok şey yanlış oluyor da neyse.
Evet.
Ama yani düzeltelim ya birbirimizi. Bunda ayıp bir şey yok.
Bunda kötü bir şey.
Kötü bir şey yok ki.
Bu incitmek de bir şey değil.
Aşağılama değil bu.
Yani olabilir. E'yi çok açıyorlar. Biz normal E'de de yani şey yapılıyor mesela tencere, pencere. E'ler açılıyor. E'lerin açılmaması lazım. Yapılıyor. İnsanlar normalde de sair zamanlarda da dışarıda da rastladığımızda birbirimizi düzeltelim yani. Ben beni de düzeltin, biz de sizi düzeltin. Birbirimize öğreneceğimiz çok şey var. Okumak, okumak.
Ama
Her şey okumak. Eğitim. O kadar önemli ki. O olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor.
O da biraz azaldı.
O her şeye sirayet ediyor çünkü. Yani o ülkedeki okuma oranı çok şey e, gösteriyor.
e, kolaya kaçılıyor. İnternete giriyorlar. Okuyarak yapmıyor. Hemen yapay zeka şimdi örneğin. Şimdi her şey kolayına kaçıyor.
O, o, o zaten bambaşka bir yere gidiyor.
Yani şimdi kimse detayını inceleyip sorgulamıyor, sormuyor,
Yok.
Siz kullanıyor musunuz yapay zekayı?
öğrenmiyor.
Kullanıyor musunuz?
Hayır canım, benim ne işim olursa benim zekam bana yetiyor. Yapay zekayı ne yapayım ben?
Organik zekam varken yapayı da ne
Hey, varken ne
Aslında
yapayım?
yapayım yani yapay zekayı?
doğru doğru söylüyorsunuz aslında. Bilim adamları yapay zeka yerine sizin zekanızı kullansaydı daha farklı sonuçlar olurdu, biliyor musunuz?
Daha fa-
Kesinlikle olurdu.
Kesinlikle.
Ona katılıyorum.
Ben aynen ben de öyle düşünüyorum zaten.
Kesinlikle öyle olurdu. Benim zekam.
Evet.
Yavrum.
Bir şey demedik zekanıza işte. Ben de açıklama yapıyorum. Bilim insanları sizin zekanızı
Yeniliklere açık olun diyor yani. Hani yapay zeka, yani
Bak tabii ki
Ne dedin
yeni
kullanması lazım.
zeka.
torunum dedi, internet öğretiyor dedi, daha ne
şeyler öğrenin.
Evet,
Yeni şeyler öğrenin
yapsın?
kodlama yapıyor, bana
yani. Evet.
Kodlama öğretiyor.
öğretmeye çalışıyor, ben ona soruyorum.
Güzel.
Yani zekanızın, yani şeyinizi, unutkanlığınızı, bilmem neyinizi bertaraf etmek için bol bol bulmaca çözün. Ben telefonda da çözerim.
Bravo. Aynen.
Gece de uyumam boyuna bulmaca çözerim.
Evet, hafızamızı taze tutun.
Birini göreyim orada çözüyor, hemen katılırım. Ay o öyle değil, bu böyledir.
Bravo.
Çok severim. O da beni geliştiriyor.
Makbule Hanım. Makbule Hanım.
Zaten geliştirmesi güzel bir şey. Yapması güzel bir şey.
Çağ değişiyor. Artık çağ, çağ internet çağı.
Tabii ki değişiyor.
Gelecek nesil
Yani bu yapay zekayı tabii ki çocuklarımız kullanacak.
Ama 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 özümüzü, geçmişimizi, yaşantılarımızı unutmayalım.
Tabii ki. Ya şimdi özümüz özümüzle yaşarsak hep özümüzle kalırız ve bir arpa yol boyu ilerleyemezsin.
Lütfen, lütfen. Ha, olur mu? Olur. Biz niye, biz Türk'üz, eski özümüzü, eski geleneklerimizi sürdürmüyor muyuz?
İlerleyemezsin. Siz yeniliklere, bir ben konuşayım. Yeniliklere açık olmanız gerekiyor.
O da ayrı.
Açım tabii ki.
Yapay zeka denilen şey şimdi geleceğimiz.
Ha, yapay zeka senin yerine geçtiği vakit, sen işinden olduğun zaman sen o zaman bakayım
Geleceğimiz.
Ha?
Ya tabii ki
savunacak mısın yapay
Ha?
geçecek.
Hadi
zekayı?
Tabii ki geçecek.
bakalım.
Halt etmişsin sen.
Onda bir sorun yok ki.
Ondan sonra işsiz oturun evde, neymiş? Yapay zeka çalışıyor.
Ha?
Hadi bakalım ne yapacaksınız o zaman?
Bu da tehlikelerden biri.
He, tabii canım, yapay zeka, yapay zeka.
Doğru. Her şey.
Hiçbir iş kalmayacak size.
robotik bir
Ama ben mesela yani
Ama gene ben mutfağa girer yemeğimi de yaparım, onu da yaparım, sunarım da, gönderirim de ederim yani. Yapay zeka bana hiçbir şey yapamaz o zaman.
bizim bir yarışmacımız yapay zekada sormuş. Bu e, yemeğin yanına ne pilav gider diye.
Evet.
Hmm, izlemiştim evet.
Ondan aldığı tarifle evet evet yapmıştı. Çok başarılı bir sonuç elde edememişti ama yapay zekanın da bir suçu yok.
Hayır.
O ne neyse eldeki verilere eldeki verilere de göre konuşmuş o da yani.
Ama çok tehlikeli buluyorum.
Keşke salatalar gelseydi değil mi?
yani evet
on dakika oldu
Neydi
bayağı geç
mu?
salata?
kaldınız galiba.
on dakika oldu mu?
Brüksel lahanası mıydı?
Makbule Hanım.
Yok.
Yok. E, Kuru meyveli Akdeniz salatasıydı galiba.
Kuru meyveli Akdeniz salatası. Ben bu menüde ne işim var diyor kuru meyveli Akdeniz salatası.
Tatlı mı yiyeceğiz, tuzlu mu yiyeceğiz anlamadım ben salatada.
Yani.
Ne bek?
Kuru meyve salatalar var ama bu menüye mi gitmemiş diyorsun?
Ya Akdeniz salatası Akdeniz salatası olarak gelmeliydi.
Hayır tabii ki de gitmemiş. Düğün çorbası, kete var.
Ha, kuru
Salatanın orijinali var.
Evet.
meyveli olsaydı ayrı bir yeşillik üzerine kuru meyveli bir salata yapabilirdi.
Aynen.
Ama bildiğimiz Akdeniz salatasının üzerine meyveleri koyması bana göre abes.
Salatasının üzerine
Zaten düğün çorbası var, kete var. Yani bu menüde ne alakası var?
Her telden ne güzel.
Evet.
Yani her yöreye uğrayayım demiş, her
hem tatlı hem tuzlu.
Evet, sadece
Aslında
yere gideyim demiş.
bunları, bu sadece bunları yapabiliyor.
Yıl, Yıldız Hanım'ın yaptığı şu.
Bir de köfte yapabiliyor.
En iyi kendi yaptığı yemeklerin hepsini gelmiş bu menüye koymuş.
Aynen.
İşin özü
Evet.
Onu da yapamamış
bu.
Eğer ben en iyi yaptığım yemeği sunsaydım, çok pardon Zuhal Hanım,
zaten. Çorbada gördük. Ketede gördük.
Söyle canım.
çiğ köfte, içli köfte,
E yapsaydınız.
Yapsaydınız. Şov yapmaya geldik.
lahmacun ama
Ha, niye yapmadın?
Şov yapsaydınız.
onlar sık sık yapılıyor Zuhal Hanım.
Peki.
Ben sadece Adıyaman usulü yapmadığımı,
Kete de çok yapıldı bizde ya.
Aa,
Tavuk, tavuk
yani bu
Ama şimdi sen bu
nedir?
sezon kete çok görmedim.
yarışmada, tamam da şimdi bu yarışmada yapmayacaksın da nerede yapacaksın?
Nerede yapacaksın?
Yani şimdi onlar maharet isteyen güzel lezzetler.
Zuhal Hanım, Adıyamanlıyım ama Adıyaman dışında da bir şeyler yaptığımı sergilemek istedim.
Ay hayır. Tabii ki sen mutlaka ki illaki nereliysen oranın yemeğini yapmak zorunda değilsin.
Çünkü burada bir usta geliyor kebap yapıyor.
Evet.
Bilmem, ben onu göstermek istemedim.
İstemedin, anladım.
on dakika oluyor bu arada, dikkat edin de.
O yüzden tavuk yapmak istediniz değil mi? Evlerde her
Bu
Ee, en
gün yediğiniz tavuğu yapmak
sadece tavuk değil.
basit, en kolay ne pişecekse onu
istediniz.
Ya tamam bak Yıldız'a da
yapmış Yıldız.
garanti.
katılıyorum.
Evet, garanti tavuk pişer yani.
Çok Yıldız'a da katılıyorum. Çok fazla kebap şuydu buydu yapılıyor da ona alternatif başka yemekler de var.
Çok var Zuhal Hanım.
Var. Gerçekten var. Hele Adıyaman'da da neler var neler neler.
Ne yemekler var
Yani
Araştırdım
Adıyaman.
farklı.
gerçekten.
Ha, özel içli köftesi vardır. Yani bizim Malatya ile biz birbirimize çok yakın olduğumuz için.
Tabii lahmacunu. Şimdi sık yapıldı ama mesela Adıyaman usulü bir lahmacun yapılmadı mesela. Bir Halep işi yapılmadı mesela ya da.
Bir çiğ köfte.
Ben hep onu söylüyorum. Klasik herkes şey mesela onlardan da yapılsın.
Hı hı.
Yani derdik ki o bir de çok lezzetlidir.
Evet.
Oo, Adıyaman'ın farklıdır biliyorsunuz. Antep'in şeyin hepsinin lahmacunu farklı.
Her yörenin farklı.
İçli köfte dediğin gibi.
Adana'nın lahmacunu farklı mesela.
Doğru.
Biz yuvarlak küçük küçük yaparız.
Evet.
Bazıları uzun yaparlar. Biz küçük lezzetli.
O fındık lahmacundur küçük.
Fındık lahmacun değil. Fındık birazcık daha küçük olur.
Ha, daha büyük.
Biz şu şekilde bir büyüğünü yaparız.
Yok fındığın bir büyüğünü yaparlar.
Lezzetli olur yani. Güzel yumuşak olur.
Keşke yapsaydın ya.
Yapsaydınız.
Teşekkürler.
Vallahi keşke yapsaydın ya.
Evet ya, ne güzel böyle şöyle olur böyle
Onu yapsaydım ona da bahane
Ya sana
olur.
bulurdunuz siz.
yemin ediyorum şu Adana yemeklerini bir tanıtsaydın bize ya.
Adana'ya gelin. Ben size tattırayım bütün yemeklerinden.
Bana ne Adana'dan? Sen buraya yapacaktın Adana yemeklerini.
Vallahi. Bir dahaki sefer Adana, Adana yöresi yemekler yapacağım yarışmada.
Ben niye Adana'ya geleyim? Benim zaten arkadaşlarım var Adana'da. Onlar sağ olsunlar bana her türlü şeyi gösteriyorlar.
Bir, da, bir daha katılacağım. O zaman Adana yöresi yapacağım.
E inşallah göreceğiz.
Safranlıydı değil mi Yıldız'cığım?
Evet, safranlı basmati pilav.
Tamam. Tabak güzel görünüyor mu?
Evet.
Bence güzel görünüyor ama
Yani evet.
Bence güzel görünüyor.
En azından do do do
renkler falan, sunumu şey
Hı hı.
do.
güzel yani.
Evet.
Doluluğu güzel.
Bence yani tabağınız gerçekten görsel olarak hoşuma gitti.
Bak ben sormasam söylemeyecekler Yıldız.
Teşekkür ederim.
Yok, söyleyecek.
Teşekkürler.
Ya Zuhal Hanım, biraz da sunum yapmak lazım.
Olumlu şeyleri de söyleyin.
Bıktık hep böyle ev tarzı.
Lazım.
Aynen, üç tane Brüksel'le sunum yapmak lazım.
Deminki ketede de mesela.
Değil mi? Sunum.
Neydi bu chicken parmesanlı?
Tavuk, tavuk, tavuk parmesan.
Hı, chicken parmesan.
Yani bence şimdi he
Parmesanlı tavuk.
Parmesan tavuk.
Evet.
şinisel yapmaya çalışmış ama olmamış.
Evet evet, şimdi öyle zaten.
Şinitzel'in e, domates soslusu.
Üzerine domates sosu koymuş, ondan
Evet.
Domates soslusu.
sonra al sana ismini değiştirmiş
Bir de içerisinde
Evet.
ilgi çeksin diye. Ya bildiğimiz tavuk ya.
Onu diyorum sabahtan beri. Evet.
e, Yıldız Hanım sağlıktan bahsediyor da bu yağın içinde pişiyor değil mi?
Ne pilavı ye.
E, Brüksel demiş.
E neyin içine pişecek başka?
Ne sosu var bunda?
Sağlıktan bahsediyordu ya biraz önce, o yüzden.
Zeytinyağı döküp getirmiş arkadaşlar.
Şey, bayağı bir sert olmuş lahana.
Büyüklerde öyle evet. Daha körpe olsaydı. İçine işlememiş sosu zaten.
Zuhal Hanım benim supladan dolayı tabağım sürekli oynuyor. Yiyemiyorum bu arada. Şöyle bakar mısınız?
Sanırım suplalarda bir dengesizlik var.
Kaldırayım mı? Ne yapalım?
Evet, çok
Tabakla
Hepsinde değil.
feci.
dengesi yok yani.
Benimkinde daha, daha az.
Tangur tungur.
Kesemiyorum. Sürekli ses yapıyor.
Şimdi kesilecek ürün var ya.
Üzerime damladı zaten bundan dolayı.
İsterseniz şey diyecektim. Supladan çıkarın zorlanıyorsanız. Çünkü çok oynuyor.
Eğer ki şey olmayacaksa ben de kaldırmak istiyorum.
Şöyle. Rahat yiyemeyenler.
Ay teşekkür ederim. Çok kibarsın Tolga Bey.
Rica ederim. Tabii ki ben hep öyleyim.
Teşekkür ederim.